Küba'da yetkililerin yaptığı açıklamaya göre başkent Havana'nın merkezindeki tarihi bir otelde geçen hafta meydana gelen patlamada hayatını kaybedenlerin sayısı Salı günü iki kişinin cesedinin daha enkazdan çıkarılmasıyla kırk ikiye yükseldi. Halk Sağlığı Bakanlığı'nın verdiği bilgilere göre beş yıldızlı Saratoga Oteli'nde meydana gelen patlamada doksan altı kişi yaralanmıştı. Yaralananlardan on üç yetişkin ve beş çocuğun kentteki altı hastanede tedavisi sürüyor. Devlet tarafından işletilen otelin yönetim grubu Gaviota'nın sözcüsü Robert Enriquez, kurtarma ekiplerinin kayıp olduğunu bildirilen ikisi oda hizmetçisi ve biri aşçı olmak üzere üç kişiye ulaştırmak için enkazda aramaları sürdürdüğünü söyledi. Kaza anında binada elli bir çalışanın olduğunu hatırlatan Enriquez, bu kişilerin yirmi üçünün patlamada hayatını kaybettiğini, yirmi ikisinin hastaneden taburcu olduğunu ve üç kişinin ise hastanede tedavisinin devam ettiğini ifade etti. Kaza yaklaşık on bin litre sıvılaştırılmış gaz taşıyan bir yakıt tankerinin Cuma günü öğle saatlerinde patlaması sonucu meydana geldi. Küba'nın Halkın Gücü Ulusal Meclisi'nin bulunduğu Ulusal Hükümet Binası yakınlarında yer alan Saratoga renovasyon için kapatılmıştı ve ülkenin turizmi canlandırma çabaları kapsamında Salı günü yeniden açılması planlanıyordu. Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Havana'dan bildiriyor.